Gerçekten çok beğendim. Bunun rengi de Sushi. Bayağı giydim ben bunu. Yani yüzümü yıkayacakken, makyajı yapacakken ben bunun dibini buldum zaten. Yenisini satın alacağım. İşte şöyle sade beyaz bir çanta. Chanel'in Mademoiselle parfümü arkadaşlar. Bunu çok severek kullanıyorum. Bu da tam bir allık fırçası. Bir vazgeçilmez 6-7 tane yedeklemişimdir bu kokudan. Ve gerçekten çok güzel, çok severek kullandım. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoma. Bir defa böyle bir video çekiyorum. Benim için vazgeçilmez olan ürünler. Çok şeyi sizlere göstereceğim. Sadece makyaj malzemesi değil. Hemen başlayalım çünkü aşırı derecede çok <laughs> ürün var. Hepsini size tek tek göstermek istiyorum. Şu iki allıktan başlayalım. Fusion Formula'nın şöyle bir allığını almıştım. Bu yaz dibini göreceğim <laughs> neredeyse. Çok fazla kullanmışım, pek belli olmuyor ama çok güzel bir rengi var. İçinde böyle şeftali, pembe ve biraz da bronzer gibi çok farklı bir rengi var. O yüzden çok hoşuma giderek kullandım şu allığı. Şöyle göstereyim size. Pek allık gibi durmuyor. Parlak bir bronzer gibi duruyor. O yüzden çok hoşuma giderek bayağı kullandım. Bunun rengi de Muru Muru Butter'mış. Güneşten hafif yanmışsınız ama parlak bir etki veriyor. Gerçekten çok beğendim. Bir de Elf'in şöyle bir allığını çok kullandım bu yaz. Çok hoş görünüyor gerçekten. Gül kurusu gibi. Always Rosy'ymiş adı zaten. Bu da size göstermek istiyorum. Şöyle şurada. Çok hoş, yanakta çok doğal duran ama fresh duran, bir o kadar da fresh duran bir allığı çok beğenerek kullandım bu yaz boyunca ve şu anki <laughs> Fenty Beauty'ye bin basar bence. Fenty Beauty'nin allıkları 26 dolarken bu allık sadece 8 dolar gibi bir şey olması lazım. Ardından zaten birçok videomda gördüğünüz için artık bıktınız ama yine de göstereceğim. Bu benim vazgeçilmezim mesela. Olay'in şu nemlendirici kremleri, bir gece bir gündüz olan nemlendirici kremleri inanılmaz derecede çok güzel. 17 saat yüzümü nemli tuttuğunu ben biliyorum. Bu nedenle gönül rahatlığıyla her zaman satın alıyorum. 7'si bir arada falan yazıyor üstünde. Bunu bulursanız mutlaka bir deneyin. Bütün fondötenlerin altına uyum sağlıyor ve nemli tutuyor yüzünüzü. Bu nedenle bunlar benim kesinlikle vazgeçilmezim. Daha dün alışverişe gittim ve ikişer tane yine yedekledim. Clinique'in şu temizleyicisini de size bayağı gösterdim. Belki de bıktınız ama gerçekten çok güzel. Suya dayanıklı rimellerimi bile temizliyor. Bu yüzden Clinique'in sadece temizleme losyonlarını seviyorum. Bunu söylemiştim daha önce. Çok severek kullanıyorum.
Başka bir ürün bulursam alırım. Benim yüzümü gayet iyi temizlediği için, başarılı bulduğum için her zaman satın alıyorum ve yedekliyorum. Şu an elimde bir yedek daha var mesela. O yüzden Clinique'in şu temizleme losyonunu gerçekten çok seviyorum. Kuru kuru yapmıyor yüzünüzü temizledikten sonra. O yüzden başarılı buluyorum. Edelim madem. MAC'in şu strobe kremini gerçekten çoğu gün hiç makyaj yapmayacaksam bunu sürüyordum. Pink Light olan rengi bu. Çok severek kullanıyorum. Bittikçe de alıyorum. Şu an yeni ürünlere fırsat veriyorum ama gerçekten bu bittikçe elimin altında olmasını istediğim bir ürün. Çoğu zaman makyaj yapmadığım günler bile sadece şunu sürüp bir rimel sürüp bir de ruj dışarı çıkıyordum. O yüzden çok seviyorum gerçekten bunu. 3-4 ay neredeyse Maybelline'in şu rimelini kullandım arkadaşlar. Lash Sensational rimelini bayağı dibine kadar geldim şu anda. Fırçasını, yapısını çok beğendiğim için zaten bu kaçıncı olacak bilmiyorum ama bu her zaman elimin altında olan bir rimel. Fırçası da bayağı dolgunluk veren bir fırça olduğu için bunu ben bittikçe satın alacağım ve bu <laughs> vazgeçilmezlerim arasında olacak. Şu sıralar böyle MAC'in yeni çıkan şu rimelini gerçekten inanılmaz. Şu an gözümde de var. Bu benim vazgeçilmezim haline gelecek yine. Çok dolgunluk veriyor ve takma kirpik etkisi yarattığı için MAC'in şu rimeli şu an benim için yine vazgeçilmez olacak. Yeni kullanmaya başladım. Yine de sizinle paylaşmak istedim. Yeni bir rimel alacaksanız MAC'in mutlaka şu rimelini denemenizi istiyorum. Ama bu da benim vazgeçilmezlerim arasında, ikisinin de etkisini çok beğeniyorum gerçekten. Touch. Herkesin elinde mutlaka bir rengi vardır. Benim de vazgeçilmezim oldu. Yani yüzümü yıkayacakken, makyajı yapacakken, ne bileyim evde temizlik yaparken saçımı toplamışsam mutlaka bunu takıyorum ve temizliğe başlıyorum. Çok severek kullanıyorum. Saçımı da birkaç tane taç var elimde makyajı temizlerken kullandığım. 5 dakika 10 dakika sonradan şuralardan böyle sıkmaya başladığını görüyorum. Ama bu hiçbir şekilde öyle bir şey yapmadı. O yüzden gerçekten bunun belki de bir iki rengini daha satın alırım. Çok beğenerek kullandım bunu. Çok seviyorum. Hemen ardından birkaç tane ruj göstereyim size. Vazgeçilmezim olarak şu an Türkiye'de Milani markası yok. Umarım gelir. Çok güzel mat rujları var arkadaşlar. Hem mat hem gloss, her türlü ruju çok güzel kokuyor. Yapıları muhteşem. Mat ruj olarak da MAC'in rujlarına çok benziyor. Koku, yapı olarak ve kalıcılık olarak MAC'i örnek gösterebilirim size. Gerçekten çok hoş renkleri var Milani markasının. Ben bunun dibini buldum zaten. Yenisini satın alacağım mutlaka. Bugün özellikle markete gidersem mutlaka bunun şöyle şu rengini yedekleyeceğim kendime. Şöyle bir rengi var. Göstereyim.
Çok hoş, parlak ve dudağınızda bayağı kalıcı kalıyor. Fenty'nin şu anda çıkan şöyle bu parlak lip gloss etkili rujlarına çok benzetiyorum. Şu sıvı olanlarını. Mat olanlar da MAC'in rujlarına inanılmaz benziyor. Gerçekten çok başarılı. Şu çok sevdiğim şeftali tonunda olanın numarası 110 numara. Mat olarak 410 numara. Şöyle bir rengi var arkadaşlar. Çok beğendim. Gördüğüm anda direkt satın aldım. Şöyle göstereyim. Kadife gibi yapıları var. Ve dudakta asla pötür pötür durmuyor. Mat olmasına rağmen böyle krem yapıda. O yüzden MAC'in rujlarına çok benzetiyorum. Tadı da çok güzel. Benim bütün önerdiğim ürünler güzel kokmazsa ben ürünü kullanamıyorum. Ne kadar pahalı olursa olsun. Eğer ki kokusu yapısı güzel değilse ben o ürünü kullanamıyorum. Bu nedenle bunların kokuları MAC'in rujlarına benziyor. Çilek, kiraz gibi kokuyorlar. Çok severek kullandım ve kullanmaya devam edeceğim. Bir de kaç kere gösterdiğim videolarda bilmiyorum ama yine göstermek istiyorum sizlere. Çok uygun fiyatlı olan ama benim bulduktan sonra da vazgeçemediğim bir koku. Britney Spears'in Moonlight adındaki parfümü arkadaşlar. Şeker kokusunu seviyorsanız ama boğucu olmasın, böyle ferah olsun diyorsanız bu o koku. Ben bulduktan sonra kaç şişe bitirdiğimi hatırlamıyorum. Bir sene içinde belki de 6 tane şişe bitiriyorum. Her yere bunu sıkıyorum. Ama vazgeçilmezim olarak gece boyu üzerimde kalacak bir koku istiyorsam Chanel'in Mademoiselle parfümü arkadaşlar. İnanılmaz bir koku. Yani Başak Burçlarının seveceğini düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Kaliteli güzel bir koku arıyorsanız Chanel Mademoiselle bir kadın için çok güzel bir koku. Koku hafızam çok iyidir. Bu nedenle çok bir parfüm satın almıyorum. Çünkü her zaman bana başkalarını hatırlatıyor. Kuzenimi, ablamı hatırlatan kokuları üzerime sıkmayı sevmiyorum. Chanel Mademoiselle'in kokusu gün içinde teninize göre böyle nota değiştirdiği için gerçekten çok farklı bir yapı olduğunu, çok farklı bir koku olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle bu benim vazgeçilmezim. Ama bu da vazgeçilmezim, yani öyle söyleyeyim. Her zaman elimin altında olacak vazgeçilmez parfümüm bu koku. Britney Spears'ın Moonlight adındaki parfümü. Ben genelde gün içinde fondöten kullanmıyorum arkadaşlar. Fondöten kullanmadığım için genelde hep bir nemlendirici, işte MAC'in strobe kremi parlak görünsün diye bir rimel sürüyorum falan. Eğer özel bir günse fondöten süreceksem Nars'ın bu fondöteni beni çok mutlu ediyor. Şu an yarısındayım. Gerçekten çok başarılı buluyorum. Mat bir etki değil, böyle yüzde istenen bir duruşu var yani. Mat değil, nemli değil, böyle çok hoş, yumuşacık bir etki bırakıyor yüzünüzde. Bu nedenle Nars'ın fondötenini seviyorum ve kapatıcılığı çok iyi. Çok çok yoğun kapatıcı değil ama normal bir kapatıcı olduğu için çok seviyorum. Çok yoğun kapatıcıları sevmiyorum. Ama benim için özel günlerde kullandığım vazgeçilmez bir fondöten Nars'ın fondöteni. Bendeki rengi de Mont Blanc rengiymiş arkadaşlar. Fondöten kullanmayı çok sevmediğim için böyle yüzümü nemlendirecek, gün içinde BB krem etkisi yaratacak birçok şey denedim. Ama Missha'nın neredeyse 6-7 aydır kullandığım şu Tone Up kremi inanılmaz derecede vazgeçilmezim oldu. Neredeyse 6 tane yedeklemişim bundan şu anda elimde. Çok güzel, çok fresh bir etki veriyor ve zaten %50 SPF var içinde, nemlendirici etki var. Daha ne ararım bilemiyorum. Zaten güneş kremi içinde bir rimel sürüyorum ve dışarı çıkabiliyorum. Bu yüzden bunu çok severek kullanıyorum. Çok güzel bir ışıltı veriyor. Şu anda da yüzümde. Böyle fırçanın benim için kılları çok önemli. Yani duruşu, ben bu fırçayla ne yapacağım diyorum satın almadan önce. Bu nedenle şöyle numaralı bir marka olmayan, mermer sapı olan şöyle bir set almıştım. Bunlar benim vazgeçilmezim oldu. Bütün fırçaları bir köşeye koyuyorum. Bununla bronzerımı dağıtıyorum. Kesinlikle başka bir fırçayı kullanmıyorum. Kıllarını çok beğeniyorum ve çok güzel böyle hakim olabildiğim için yüzüme, yüzümün hatlarına bunu çok severek kullanıyorum. Bu da tam bir allık fırçası bence. Bu nedenle bu da benim vazgeçilmezim. Yine çok hakim olabildiğim için bölgeye, bu nedenle bunu kullanmayı çok seviyorum. Bunlar benim yine vazgeçilmezim makyaj yaparken. Ardından Urban'ın şöyle iki tane fırçasını almıştım. Çok eyeliner çekmeyi seven bir insan değilim. Her zaman böyle doğal bir görüntüden yanayım. Bu nedenle şöyle farı ıslatarak ya da bazen pudra halinde kirpik diplerime, şu anda da uyguladığım gibi şöyle kirpik diplerime siyah farı ya da koyu kahve tonlarını değdirmeyi sevdiğim için şöyle Urban'ın kesik uçlu bir fırçasını her zaman kullanıyorum. Bu da farımı dağıtmak için elimin altında olan, kaç tane var bundan bilmiyorum ama kullandığım için yine birkaç markadan elimde var bu fırçadan. Farı çok rahat bir şekilde dağıtabiliyorum. Bu da Urban'ın bir fırçası. Numaraları yok. Sadece Urban'dan aldığımı biliyorum. Fry markasından aldığım bir tane gözlük var arkadaşlar. Bütün yaz boyunca galiba elim sadece bu gözlüğe gitti. Bu yüzden buna da bir vazgeçilmez diyebilirim. Çok severek kullandım. Rengini ve her şeye uyumunu çok beğendim. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok severek kullandığım bir gözlük oldu benim için. Bu markayı daha önce duymamıştım. Denk gelerek iki tane gözlüğünü satın almıştım ve gerçekten çok beğenerek kullandım. Çok pahalı değil ürünleri, markalara göre böyle bir tık daha aşağıda diyebilirim. Yani bunu markayı da aşağıya linkini bırakacağım. Çok beğenerek satın aldım. Böyle büyük gözlükler seviyorsanız çok güzel tasarımda gözlükler yapıyorlar. Bir gözlük daha var. Bu markayı da daha önce hiç duymamıştım. South Pole adında bir gözlük markası.
Gerçekten böyle şeffaf, çerçevesi olmayan cam gözlükleri çok seviyorum. Bunu da çok bayılarak satın almıştım ve gerçekten çok severek kullanıyorum. Yüz yapıma çok uyduğunu düşünüyorum ve böyle çerçevesiz pembe, krem tonlarda gözlükleri çok beğeniyorum ve her gördüğüm zaman bir markada mutlaka satın alıyorum. Ardından tabi yazın olmazsa olmaz şöyle Neutrogena'nın şu güneş koruyucu spreyini yine sevdim ve bayağı yedekledim. Sıktığınız zaman çok boğucu olabiliyor. O yüzden ben böyle dışarıya bazen çıkıp sıkıyorum. Çalkalıyorsunuz iyi bir şekilde. %60 SPF olması gerçekten çok iyi benim için. Yani güneş ışınları o kadar zararlı ki arkadaşlar. Güneş kreminde 50-60 gerçekten çok iyi. Severek kullandım bu yaz boyunca. İkinci şişem bu benim. Çok beğendim. Kokusu da çok güzel ve bir parlaklık veriyor vücudunuza. Bu nedenle çok sevdim. Çok beğenerek kullandım. Ve yüzüm çok kuru arkadaşlar. Çok kuru bir cilde sahibim. Bu nedenle bazen duş sonrası şöyle Johnson's Baby'nin vücut yağını bütün vücuduma sürüyorum. Çok güzel bir etkisi var ve vücuduma direkt yağ pompalıyor böyle. Vücuduma direkt yağ yediriyor. Bu nedenle gerçekten benim için vazgeçilmez. Yani bittikçe alacağım bir yağ. Bu kadar ürün denemişimdir. Bunun verdiği etki ve vücudumun o kuru yapısını hemen bir anda yok eden bir yağ gerçekten bulamadım. Bu benim için çok iyi. Hatta çoğu insan bu yağın içine böyle parlatıcı falan ekleyip direkt vücut yağı, parlak simli bir vücut yağı elde ediyor. Ben hiç denemedim ama çok başarılı, severek bittikçe alıyorum. Video çok uzadı biliyorum ama hepsini size özenerek göstermek istiyorum. Yazın olmazsa olmaz deodorant tabii ki ve ben çok siyah parçalar giydiğim için mutlaka şöyle Black and White olan Nivea'nın ürününü kullanıyorum. Kokusunu, yapısını çok seviyorum. 24 saat kalıcı diyor ama kesinlikle değil. Yani 6 saat, 7 saat sonra kesinlikle etkisi bitiyor. Bu nedenle tazelemek gerekiyor. Ama benim için yeterli. Spora giderken veya bir yerlere giderken eğer 2-3 saatlik bir işim varsa mutlaka bunu kullanıyorum. Çok da hoşuma gidiyor kokusu, yapısı. O yüzden göstermek istedim. Mezim ve bittikçe daha satın alacağım ve aldığım, hatta 3-4 tane yedeklediğim Sensodyne'in böyle Extra White olan diş macununu çok severek kullanıyorum arkadaşlar. <laughs> Şöyle göstereyim. Çok severek kullanıyorum ve bittikçe alıyorum. Eğer köpürmeyen diş macunlarını seviyorsanız bu muhteşem, verdiği etki de çok iyi. Dip bucak temizlediğini hissedebiliyorsunuz ve fırçaladıktan sonra böyle sanki böyle bir koruyucu bir şey sıkmışsınız gibi dişlerinizi böyle hissediyorsunuz. Bu nedenle ben çok seviyorum ve bunu gönül rahatlığıyla öneririm. Gerçekten ekstra beyazlık sağlıyor. Çok seviyorum. Bir de Victoria's Secret'ın şu kokusu galiba benim için vazgeçilmez kokulardan bir tanesi. Hem spreyi hem vücut losyonu. Benim için bir vazgeçilmez, 6-7 tane yedeklemişimdir bu kokudan. Ben çok ürün denediğim için arkadaşlar bir şeyi gerçekten sevdiğim zaman 5-6 tane yedekleyebiliyorum. Çünkü Ben ürünleri zaten sevdiğim ve her zaman kullanabileceğim ürünleri bulabilmek için deniyorum. Hani bir meraktan değil, sadece gerçekten sevdiğim kokuyu bulabilmek için birçok ürün denedim. Ve bu da onlardan bir tanesi. Victoria's Secret'ın birçok kokusunu denedim. Ama aşık olarak her zaman satın aldığım bu kokusu. Bunun da linkini aşağıya bırakacağım. Frezya ve meyve kokusu falan var içinde. Muhteşem kokuyor. Duştan çıkmışsınız hissi yaratıyor. Çok fresh ve insanlar size sorabiliyor hangi parfümü sıkmışsın diye ya da duştan yeni mi çıktın? Gerçekten inanılmaz güzel, şeker ama fresh bir koku arıyorsanız bunlar muhteşem. Bunlara bir bakın derim. Şunları unuttum. Ruj önerisinde bulunmadım. Şu anda da dudağımda olan rengi belki merak etmişsinizdir. Bazen mesaj geliyor, dudağına ne sürdün, o rengi bize gösterir misin diye. Hemen göstereyim. Wet n Wild'ın dudak kalemlerine aşkımı biliyorsunuz. Bu da 712 numarası Wet n Wild'ın dudak kalemini sürmüşüm şu anda. Muhteşem nude ama şeftali tonlarında bir nude rengi var arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. Çok hoş bir rengi var. Bu kalemden bittikçe değil, zaten 3-4 tane yedeklemişim. Dünyada bitecekmişçesine. Çok kalıcı krem yapıda bir ürün. Dudağıma sürdüğüm şu an nude tonlarda rujum arkadaşlar. Kaç tane bitirdim bundan bilmiyorum ama MAC'in Kinda Sexy'si çok güzel. Kinda Sexy'si şu an benim dudağımda. Ve dudağımın içine de şöyle MAC'in bir koleksiyon için çıkardığı rujunu sürmüşüm. Chili rengiymiş. Şöyle kırmızı ruju. Ben kırmızı rujları çoğu zaman kullanmak için, çoğu zaman da dudağımın içine sürmek için alıyorum arkadaşlar. Renklerini beğendiysem mutlaka alıyorum. Ve ben genel olarak böyle <laughs> ne bu ses ya, kurbağa mı ne bu? Kuş sesi galiba. Ve bugün yaptığım komboda Wet n Wild'ın 712 numarasını, MAC'in Kinda Sexy'sini ve dudağımın içine şöyle kırmızı rujunu değdirdim sadece. Ve bu rengi elde ettim arkadaşlar. Çok seviyorum. Ben bütün yaz boyunca böyle kullanıyorum. Bazen dudağımın içine pembe değdiriyorum falan. Böyle kendime bir lip combo yapıyorum. Gerçekten bu 3 tane ruju çok severek bütün yaz boyunca bunları kullandım. Urban Decay'in Coconut Suyu bir parlatıcısı arkadaşlar. Gerçekten çok beğeniyorum bunu. Bazen gece uyurken bile sürüyorum. Kokusunu, yapısını çok beğendiğim için bu biterse kesinlikle bir tane daha satın alacağım. Umarım vardır, bilmiyorum. Bir ara görmüştüm bunu Urban'da ve satın almıştım. Çok beğenerek kullanıyorum. Coconut kokuyor zaten püfür püfür. Ama yine söylemek istiyorum. Laura Mercier galiba Türkiye'de yok ama kapatıcısına bayıldım. Şu anda da göz altlarımda o var.
Böyle güzel bir kapatıcı, pudralı bir kapatıcı arıyorsanız ve göz altlarıma çizgiler yaratmasın diyorsanız Laura Mercier'in şu kapatıcısı. Bendeki 05 rengi arkadaşlar. Bayıldım. Benim artık vazgeçilmezim oldu ve bu nedenle videolarımda görmüşsünüzdür. 4 tane daha satın aldım, yedekledim. Çok severek kullanacağım bir ürün ve ıslak görünümlü makyaj yapmama rağmen kesinlikle kımıldamıyor. Bu nedenle çok sevdim ben bu kapatıcıyı. Arkadaşlar bütün yaz boyunca galiba ben şunları kullandım. Şöyle gümüş tonlarda şu saatimi çok beğenerek satın almıştım. Gerçekten çok seviyorum. Bunu Studio adında bir markadan satın almışım arkadaşlar. Beğenerek bütün yaz boyunca ben bu saati her şeye uydurarak giydim, taktım. Şu da şöyle özel bir tasarım olan Aria adında bir saat markasından. Şöyle üzerine bambular dizilmiş. Gerçekten çok seviyorum bu saatimi. Bilemiyorum online'da fiyatları ne kadar. Ben bir mağazadan satın almıştım. Yine de bakacağım, aşağıya bulursam link bırakacağım. Çok severek bütün yaz boyunca her şeye uyduğu için ben bu saati çok taktım. Çoğu zaman şu küpeye yorum geldi. Onu da size göstermek istiyorum. Özel tasarım bir dükkandan satın aldığım. Çok ağırlar arkadaşlar. Plastik değil kesinlikle. Şöyle bir küpe, çilek. Çok beğendim gerçekten. Her şeyin üstüne uyum sağladılar bu yaz. Beni çok mutlu ettiler. Elime her zaman geldiği zaman taktım bunları. Çok beğendim. Bütün yaz boyunca giydim diyebilirim. Bir de gümüş olarak şöyle gümüş bir küpe satın almıştım arkadaşlar. Şöyle çok beğenerek yine birçok kıyafetimin üstüne şu gümüş küpelerimi taktım. Gerçekten bunları da çok beğeniyorum duruşlarını. Bu nedenle bütün yaz elime denk geldi ve bu küpeleri taktım. Bir yüzüğüm var Pandora'dan satın aldığım. Şöyle prenses tacı olan bir Pandora yüzüğümü bütün yaz boyunca şöyle parmağımda bayağı taktım videolarımda. Belki görmüşsünüzdür. Çok beğeniyorum gerçekten. Bir Pandora'm var. Ablamın geçen sene benim için aldığı doğum günü hediyesi olarak şöyle bir Pandora'm var. Bunu da o gümüş yüzüğe uyduğu için bütün yaz boyunca taktım. Şöyle bir ay dede ve üzerinde oturmuş biri. Ufacık sarı bir yıldız var üstünde. Şöyle çok hoş bir kar tanesi de var yanında. Bu ablamın doğum günü hediyesiydi. Benim için çok özel olduğu için yine gümüş takılar taktığım zaman her zaman bunu da bileğimde görmüşsünüzdür videolarda. Ben gold seven bir insanım. Altının verdiği enerjiyi çok seviyorum bana. Belki de Hataylı olduğum içindir, bilemiyorum. Biz altın severiz açıkçası. Bu nedenle çok gold takan bir insanım. Hemen ardından Batiste'in yine benim için olmazsa olmazı tabii ki saç spreylerini zaten kullanıyorum. Bu da benim vazgeçilmezim oldu. Yine birkaç kokusu var elimde ama şu koyu saçlar için olan sprey saçlarım çok az ve ince telli olduğu için çok hafif kapatıyor arkadaşlar sıktığınız yeri ve zaten başarılı kuru şampuan olarak. Bu nedenle bu da benim vazgeçilmezim. Yine videolar çektim, belki de görmüşsünüzdür. Benim bir şapka koleksiyonum var. Şu an arkamda birkaç tane koymuşum ama o kadar çok var ki duvarı doldursam zaten yer kalmayacak. Bu nedenle sadece birkaç tane asmışım. Bu da çok sevdiğim şapkalardan bir tanesi. Bayağı taktım ben bunu. Hatta çok severek taktım. Şöyle bir duruşu var. Çoğu kıyafetimin üstüne uyum sağladığı için ben bu şapkayı bayağı taktım. Çok da seviyorum. Gittiğim birçok şehirden, birçok ülkeden şapka gördüysem mutlaka alıp koleksiyonuma ekliyorum. Bu da benim çok sevdiğim parçalardan bir tanesi. Arkadaşlar, Coach markasından aldığım bir çanta. Şurada hafif kahveler var içinde. Yine Coach markasının klasik böyle bir amblemi var. Çantanın sadece şöyle kordonuna işlemişler. O yüzden çok hoşuma gitmişti. Şöyle sade beyaz bir çanta. Bunu bütün yaz boyunca her şeye uydurup kullandım arkadaşlar. Bütün kıyafetlerime uydu beyaz olduğu için. Bu nedenle bu çanta da benim vazgeçilmezim haline geldi. Sıralar Temu'dan aşırı derecede insanlar alışveriş yapıyor. Ben de denemek için ve beğendiğim için birkaç ürününü ben de alışveriş yaptım. Şu çanta da benim vazgeçilmezim haline geldi. Çoğu insan yorum yazmış. Aa, o nasıl bir çanta falan. Gerçekten duruşu çok hoş. Şöyle göstereyim. Kulp şuraya oturduğu için çok rahat oluyor. Ve şöyle kocaman görünmüyor arkadaşlar. Bunun iki rengini satın almışım. Ama bu yaz boyunca kullandığım şu renk oldu. Çünkü her şeye uyum sağladı. Her şeye gitti. O yüzden dışarı çıkarken mutlaka her şeyi içine atıyorum. Çok da geniş. Şöyle her şeyi sığıyor arkadaşlar. Dikimi de çok güzel. Bunu Temu'dan aldım. Ve gerçekten çok güzel. Çok severek kullandım. 18 dolara falan satın almış olmam gerekiyor. Şu elbiseden bahsedeceğim. Bunu herhalde bir butikten satın almıştım. Şöyle tatlı, karpuz kol mu deniyor buna? Beğenerek kullandığım şöyle kısa bir elbisem var. Bunu da bütün yaz boyunca eğer ki bir yere gideceksek kesinlikle ilk elimi atıp giydiğim şey buydu. Ve beyaz çanta ve bir de şu ayakkabı arkadaşlar. Her şeye uydurdum ben. Bütün bu yaz giydim. Gerçekten çok beğenerek satın almıştım. Yine bir butikten galiba satın almıştım. Böyle tanıdık bir marka değil. Çok da pahalıya satın almamıştım. Çok severek bütün yaz boyunca her şeyin altına, özellikle şu elbisenin altına çok uyduğunu düşündüğüm için bütün yaz boyunca bunu kullandım. Geceleri bir yere giderken bir topuklu göstermek istiyorum sizlere. Şu Guess'ten 1,5 sene önce falan galiba satın aldığım bir topuklusu var.
Gerçekten gece dışarı çıkacaksam ufak bir ışıltılı siyah bir ayakkabı istiyorum her zaman. Bunu da bulduğum zaman aşık olarak satın almıştım ve bayağı giydim ben bunu. Yani bir geceleri bir yere gideceksek dar bir pantolon giymişsem altına giydim. Siyah bir elbise giymişsem altına giydim. Hatta Peteğin doğum günü videosunu çekmişim. O vlogta da giydim. Yani çok severek kullandığım şöyle ışıltılar var üstünde. Minik. O yüzden çok beğenerek kullandığım tek topuklum benim için vazgeçilmez haline gelmiş oluyor. Size göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim için klasik haline gelmiş ve elimi her attığım zaman görmek istediğim ürünleri sizlere göstermek ve paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz videomu. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.